Merhaba havacılık meraklıları. Bugün 1970'lere uzanıp Sovyetler Birliği'nin efsanevi uçağı Tupolev Tu-144'ü keşfedeceğiz. Tupolev Tu-144, Concorde'a Sovyetlerin cevabıydı. Tupolev, askeri ve sivil havacılıkta öncü bir isim. Bu devrimci uçak, Sovyet teknolojisinin bir simgesiydi. Hadi biraz teknik detaylara inelim. Tu-144, ses hızını aşan ilk ticari yolcu uçağı olma unvanını taşıyor. Hatta Concorde'dan 2 ay önce 1968'de ilk uçuşunu gerçekleştirdi. Fakat ticari seferlere Concorde'dan epey sonra başladı. Hızı Mach 2.15, yani saatte 2315 kilometre gibi muazzam bir rakamdı. Menzili ise Concorde'a göre daha kısıtlıydı. 100 ila 140 yolcu kapasitesi ve 4 adet Kolesov RD-3651 turbojet motoruyla gökyüzünde süzülüyordu. Tu-144, Concorde ile aerodinamik açıdan benzerlikler taşıyordu. Her ikisi de delta kanat tasarımına sahipti. Ancak Tu-144'ün iniş ve kalkışlarda ekstra manevra kabiliyeti sağlayan kanart adı verilen küçük kanatçıklara sahip olması onu farklı kılıyordu. Ne yazık ki Tu-144 ciddi teknik sorunlarla boğuştu. Motor performansı ve yakıt verimliliği Concorde'a kıyasla zayıftı. 1973 Paris Havacılık Fuarı'ndaki trajik kaza ise uçağın itibarını derinden sarstı. Ticari anlamda da Concorde'un çok gerisinde kaldı. Sadece kısa bir süre Aeroflot tarafından Moskova ve Almatı arasında yolcu taşıdı ve 1978'de bu hizmet sona erdi. Sonrasında kargo taşımacılığında ve bilimsel araştırmalarda kullanıldı. Hatta 1990'larda NASA bile Tu-144'ü süpersonik uçuş testlerinde kullandı. Concorde, Londra, New York gibi prestijli rotalarda yıllarca hüküm sürerken, Tu-144 sadece 3 yıl yolcu taşıyabildi. Sonuç olarak Tu-144, Sovyetlerin teknolojik iddialarını yansıtan bir proje olarak tarihe geçti. Güvenlik ve teknik zorluklar onu Concorde'un gölgesinde bıraksa da havacılık tarihinin en ilginç uçaklarından biri olmaya devam ediyor. Sovyet havacılık endüstrisi için bir mihenk taşı olan Tu-144'ün deneyimleri günümüz havacılık projelerine de ışık tutuyor. Havacılığın bu sıra dışı dönemine dair daha fazlası için takipte kalın.